Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Lucie, S H I B insanları temsil ediyor olarak Shiba Inu'nun boğa koşusunu başlatacağını söyledi. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Shiba, Bone ve Leash haberleri için bize katılın. Shiba Inu pazar uzmanı Lucie, ekosistemin iyiliğini ve insan merkezli doğasını öne sürerek S H I B'in boğa koşusuna öncülük edeceğine inanıyor. CoinMarketCap verilerine göre Shiba Inu son yirmi dört saatte herhangi bir fiyat artışı yaşamadan sıfır virgül sıfır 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 yedi bin iki yüz seksen dokuz dolardan işlem görüyor. Dijital varlık ayrıca geçtiğimiz hafta yüzde sıfır virgül kırk dört gibi önemsiz bir büyüme kaydetti. Shiba Inu'nun piyasadaki durgun fiyat performansının ortasında, Shiba Inu ekibinin önde gelen bir üyesi, S H I B tokeninin yükseliş eğilimine hazır olduğuna dair güçlü inancını paylaşmak için X'i kullandı. Özellikle Shiba Inu pazar uzmanı Lucie, onayını X platformundaki diğer Shiba Inu meraklılarıyla paylaştı. Shiba Inu'nun önemli bir boğa rallisine öncülük eden dijital varlık olacağına dair inancını ilan etti. Lucie, onayım, S H I B'in boğa koşusunu başlatacağına inanıyorum, dedi. Shiba Inu halkı temsil ediyor. Özellikle Shiba Inu temsilcisi, ekosistemdeki hakim iyilik temasına değinerek yükseliş görünümüne olan güvenini dile getirdi. Lucie'ye göre Shiba Inu, insanların iyi niyetinin bir temsilidir. Lucie, kendime güveniyorum çünkü iyilik galip geliyor ve S H I B insanları temsil ediyor, dedi. Lucie'nin iyimser tweet'i, Shiba Inu topluluğu içinde önemli bir heyecan yarattı. Meraklılar, S H I B ordusunun kolektif değerleri tarafından yönlendirilen olumlu pazar gelişmeleri potansiyelini sabırsızlıkla bekliyorlardı. Önceki bir güncellemede Lucie, fiyatları artırabilecek insan merkezli ekosistem hakkındaki görüşünü detaylandırmıştı. Shiba Inu temsilcisi, milyonlarca birim biriktiren birkaç büyük yatırımcıdan daha fazla kişinin token sahibi olmasını kastettiğini belirtti. Lucie, daha fazla insanın katıldığı Shiba Inu gibi demokratik bir sistemde önemli fiyat artışlarının kaçınılmaz olduğuna inanıyor. Dahası, S H I B topluluğunu Shiba Inu'nun önümüzdeki boğa sezonu için stratejik olarak hazırlandığı konusunda aydınlattı. X hakkındaki son gönderisinde, Shiba Inu'nun beklenen gidişatını canlı bir şekilde tasvir eden bir gif içeriğine yer verdi. Bu, istikrarlı bir fiyat artışı modeliyle başladı ve sonunda patlayıcı bir büyümeyle sonuçlandı. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.